Instagram büyük güncellemeler devam ediyor. Bugün sizlere gelecek olan yeni 5 tane özellikten bahsedeceğim. Daha fazla bu tarz bilgi için kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. İlk güncellememiz notlar güncellemesi. Notlar güncellemesi şu anda herkes aktif olarak bilmekteyim. Notlar özelliğini sadece mesajlar ve emoji kullanarak kullanabiliyoruz. Hikaye özelliği gibi 24 saat boyunca onlar da mesaj kutumuzun üzerinde durmaktalar. Instagram bu özellik ile insanların birbiriyle etkileşimini arttırmayı hedefliyor. Eğer bir nota cevap verirseniz direkt o kişinin DM kutusuna düşüyor. Bunları da bilmeniz lazım. İkinci büyük güncellememiz ise sen de ekle güncellemesi. Bu özelliği zaten birçoğumuz görmüştür büyük ihtimalle, fakat şu anda bu özellikle direkt arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz fotoğraf eklemeye, paylaşımlar yapmaya. Instagram gene bu özellik ile insanların yaratıcılığını, paylaşım yapmasını arttırmayı hedeflediğini açıkladı. Bakalım bu şekilde ilerleyecek mi bu özellik? Üçüncü büyük güncellememiz ise samimi hikayeler. Bu özelliğin BeReal uygulamasına alındığını duydum. Ne kadar doğru bilgim yok fakat BeReal uygulamasının alındığını söylüyor. Bu özellik nasıl bir özellik peki? Bu özellik ilk başta aynı hikayeler kısmında gözüktüğü gibi yukarıda samimi hikayeler olarak gözükecek. Oradaki hikayeleri görmek istiyorsak eğer bizim de orada oraya ait bir hikaye paylaşmamız gerekiyor. Oraya ait bir hikaye paylaşamadan oradaki hikayeleri göremiyoruz. O etkinliğe katılamıyoruz. Instagram bu özellik ile de gene insanların birbiriyle olan etkileşimini ve yaratıcılığını, samimiliğini arttırmayı hedeflediğini açıkladı. Bu 5 tane büyük güncellemenin çoğu zaten insanların birbiriyle olan etkileşimini arttırmak diye söyleyebilirim sizlere. Ve Instagram'da uzun zamandır beklediğimiz, hatta geleceğini bile düşünmediğimiz bir özellik artık sonunda gelmiş bulunmakta. Bu özellik ise Facebook bir zamanlar şaha kaldıran, herkesin Facebook kullanma amacı olan grup özelliği. Artık Instagram'da da grup oluşturup orada arkadaşlarımızla bir şeyler paylaşıyor olabileceğiz. Bunun grup mesajlaşmasından farkı ne diye sorarsanız artık direkt grup profili oluşturup oraya eklediğiniz kişilerle birlikte paylaşım yapabiliyor olacaksınız. Yani direkt grup içerisinde grup üyelerine ait bir paylaşım yapıyor olabileceksiniz. Büyük ihtimalle grup üyeleri de bir paylaşım yapıyor olabilecek. Buna dair bir açıklama şu anda göremedim. Benim anladığım kadarıyla ya grup başkanı olacak ya da gruptaki herkes orada paylaşım yapacak. Bunu gelince net olarak anlamış olacağız. Bu özellik ile Instagram kullanıcı sayısının artacağını düşünmekteyim. Umarım da öyle de olur. Diğer bir özelliğimiz ise ortak koleksiyonlar. Artık arkadaşlarımızla birlikte ortak bir koleksiyon yapabiliyor olacağız. Bunu ana sayfada gördüğümüz veya keşfette gördüğümüz bir gönderi kaydettiğimiz sırada veya direkt DM üzerinden arkadaşımızın bize gönderdiği bir gönderi üzerinden direkt ortak koleksiyon başlatabiliyor olacağız. Bu özellikle bence tam Instagram'ın kullanımını arttıracak bir özellik. İnsanların birbiriyle olan etkileşimi ortak koleksiyon amacıyla arttırabilir bu özellik. Instagram'a yeni gelen 5 özellik şu anlık bu kadardı. Yeni gelen güncellemelerin birçoğunu Instagram hesabımda paylaşıyor olacağım. Geçtiğimiz ayda da 6 tane para kazanma özelliğinden bahsettim. O videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Çok önemli bilgiler verdim orada. Eğer verdiğim bilgileri sevdiyseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.